Herkese merhaba, benim adım Rose ve bu da en komik kurbağa, yani kız, Joy Kurbağa.
Galiba aynı takımdayız. Hı?
Baksanıza, Joy nerede gerçekten?
Aa, o tesadüfen şey oldu. Ee, kurbağa.
Peki ya kurbağa sihri? Tamamen kontrolü altında.
Rose bile sihrini kontrol edebiliyor.
Bu bir sihir.
Meditasyonu denedin mi?
Aa, ama oluş şekli...
E, yoga? Ne zaman ha?
Aa, tesadüfen.
Bazen öyle değil.
Birlikte arar, birlikte bulur. Bu tam bize göre bir iş, zorlu ama eğlenceli. Hadi benimle birlikte ara.
Her türlü havalı doğa olayında en iyisi odur. Mesela böceklerle konuşmak.
Oo, merhaba Kuzen Julius.
Ve okulda yaşayan bütün sihirli çiçeklerden yardım almak. Ayrıca etrafınızda olması çok eğlencelidir.
Gerçekten çok pissiniz.
Aa, sen değil misin?
Aa, ben hep böyleyim. Bataklıkta yaşıyorum.
Küçük bir kızken büyüyünce ne olmak istemiştin?
Eskiden sadece prensimi bulup gelin olmak isterdim. Evet, kralım böcek burger alın. <laughs> Ha? Merak etmeyin, kurbağa teşemdir.
Ee, ee,
Aa, ama şimdi yemek eleştirmeni olmak istiyorum.
ee.
Regal Akademi, hikaye başlıyor, sihir ve arkadaşlık var. İşte Regal Akademi.
Sihirli asasının ona verdiği ise evet, kurbağa sihri. Tahmin ettiğiniz gibi insanları kurbağaya çeviriyor.
Kurbağa sihri.
Büyük babası iksir öğretmenimiz.
Ah, İksir küçük bir hayvanı çağırmalı.
Umarım bir kurbağadır.
Ben de. <laughs>
Regal Akademi, sihirli yeni bir dünya, düşler gerçekleşir burada. Elini ver bana, parlayalım, gel uçalım.
Ve bronz madalya.
Hmm?
Oo.
Bir ejderha mı öptü? Kurbağa teşem. <laughs>
İşte Regal Akademi.
Yeni okulum için çok heyecanlıyım. Regal Akademi. Siz de gelmelisiniz. Sizi orada görmek isteriz.
Regal Akademi, hikaye başlıyor, sihir ve arkadaşlık var. İşte Regal Akademi. Regal Akademi, sihirli yeni bir dünya, düşler gerçekleşir burada. İşte Regal Akademi.